Merhaba. Tam otomatik Siemens kahve makinesinin kullanımını anlatacağım. Bu Surpresso Compact denen model ama aynısının Bosch'ta da var. Veya Siemens'in ismini farklı yapıp aynı çıkarttığı yine başka modeller de var. Burada su ayarı var. Burada iki tane düğmemiz, burada iki düğmemiz. Yine burada farklı ayarlar var. Süt köpürtücü çubuğumuz. Bardak yükseklik ayarı. Şimdi nasıl kullanacağını anlatayım hepsini. Makinemizin arkasında biraz ağır bir cihaz olduğu için tek elle döndürmeye çalışıyorum. Açma kapama düğmemiz var. Burayı açıyoruz. Burada kahvelerimizi koyduğumuz yer var. Öğütücülü. Buradan kahvemizin incelik ayarını ayarlıyoruz. Yani en yüksek ayardan en küçük ayara doğru. Burada 4 tane işaret var ama tabii bu şey değil. Tam böyle 4 ayarlı değil. İstediğiniz ayarı buradan yapabiliyorsunuz. Daha detaylı ayar isterseniz bu sökülürse eğer servis bunun ayarını değiştirebiliyor. Daha da ince, daha da kalın yapabiliyor. Biz şimdilik şöyle orta bir ayar seçelim. Evet, biraz dediğim gibi ağır olduğu için elimle ittirerek çeviriyorum. Tam otomatik bir makine. Yani çekirdeği öğütüyor. Daha sonra espressoyu sıkıştırıyor. Sıcak suyu veriyor ve kahvemizi alıyor. Güzel bir cihaz. Buradan tek düğmeye basarak çalıştırıyoruz. Kendisi bir şeyler yapıyor. Şimdi ısınıyor. Eğer burayı açarsak buradan kendimiz filtre kahve koyabiliyoruz. Yani çekilmiş kahve koyabiliyoruz. Toz kahve. Maksimum 2 kaşık konuluyor. Zaten böyle yazmışlar. Açılış ve kapanışlarda kendini temizleme özelliği var. Onun için açılış veya kapanırken böyle biraz su veriyor. Yeni otomatik makinelerin çoğunda var bu özellik. Hala ısınıyor tabii.
Bu ısınırken diğer özelliklerini anlatayım. Bunu çektiğimiz zaman buraya su birikiyor. Buraya kahvemiz birikiyor. Burası damlama haznemiz, metal. Ben bunu kaybettiğim için böyle bir şey koydum. Normalde böyle. Su dolduğu zaman bu havaya kalkarak artık suyun boşaltılması gerektiğini söylüyor. Bu şekilde şöyle ben koyuyorum. Normalde burada metal bir ızgara var. Serviste satılıyor tabii, bulunabilir. Bu şekilde kapatılıyor. Zaten çıkardığım zaman uyarı veriyor. Hazneyi takmam gerektiğini uyarıyor. Kapattım. Şimdi normale dönecek. Evet. Kahve ayarlarımız. Buradan su seviyemizi ayarlıyoruz. Minimum su, maksimum su. Buradan kahve yoğunluğumuz her basış 6 gram olması lazım. Yani 6 gram kahve, 12 gram kahve, 18 gram kahve şeklinde hatırlıyorum. Kullanma kılavuzuna yazıyordu. Bu yeterli oluyor genelde tek bir shot için. Buna basarsak buhar almaya başlarız. Eğer bunu direkt çevirirsem sıcak su vermeye başlar. Şöyle göstereyim. Direkt çevirirsem sadece sıcak su verir. Bazen sıcak su gerekiyor. Çay içmek isterseniz ya da sıcak su almak isterseniz kahvenize ek. Direkt bunu açıyoruz. Eğer buhar almak istersek o zaman buhar tuşuna basıyoruz ve ısıtmaya başlıyor. Çünkü ekstra sıcaklık yapması gerekiyor buhar için. Şu anda buhar modunda. Bunu açtığım zaman içindeki su biraz gelecektir. Daha sonra buhar vermeye başlayacaktır. Evet. Biraz su geliyor. Şu anda buhar veriyor. Buhar geliyor. Şimdi buraya tutarak köpükleri geri tutabiliriz. Şuradan buhar ayarını buradan ayarlıyoruz. Yani şöyle yaparsam çok hafif bir buhar veriyor. Maksimum yaparsam maksimum buhar veriyor. Şöyle. Neyse, bunu kapatalım. Buhar modundan çıkmak için maksimum yaptığım zaman su gelmeye başlarsa buhar modundan direkt çıkıyor. Şu anda buhar modundan çıktı. Su gelmeye başladı. Eski haline geri döndü. Suyumuzu ayarladık. İstediğimiz suyu. Kahve derecemizi ayarladık. Arkasından öğütme ayarımızı yaptık. Kahve modunda şu anda. Sıcak su modunda değil. Şuna basıyoruz ve şatımızı alıyoruz. Buradan bardak yüksekliği ayarlanabiliyor. İstediğimiz şekilde ayarlayabiliyoruz. Şimdi bardaklarımızı koyalım. Normalde kaliteli espresso için ilk başta bardakları ısıtmanızı tavsiye ederim. Şöyle böyle sıcak suyumuzu alarak yine şuna da alalım.
Bu sayede bardaklarımız ısındı ve espressomuzu almaya hazırız. Sadece buna basmamız yeterli. Su ayarını ben hatırlamıyorum. Bunlara fazla mı gelecek, az mı gelecek? Onu deneyerek ölçmemiz lazım. Pardon, yanlış tuşa bastım. Şuna basalım. Evet, çalışıyor. Gözükmüyor içeride bıçakları. Şu anda kahvemizi vermeye başlayacak. İlk başta demliyor, ikincisinde veriyor suyu. Bayağı köpüklü bir espresso verdi. Yani köpükten kahvenin siyahlığı bile gözükmüyor. Evet, tam ayarını yapmışız. Böyle kahvemiz. Bayağı güzel. Evet, tadı da bayağı güzel. Başka ayarımız var mı? Dediğim gibi şurayı açtığımız zaman her şey normal standartken burayı açtığımız zaman ekranda kaşık işareti çıkacaktır. 2 kaşık buraya koyduğumuz zaman kahve en fazla tabii maksimum 2 kaşık şey olacaktır. Bunu kapattığımız zaman kahveyi vermeye hazır zaten, diğer tuştan ışıkları söndü. Buna basmam gerekiyor. Şimdi basacağım ama içine kahve koymadığımız için sadece su olarak verecek. Birazcık belki içinde kalan kahve tanelerinden çıkan bir su olur ama şöyle koyayım da şey yapmasın. Evet, su gibi bir şey veriyor zaten. İstediğimiz anda şuna basarak suyu durdurabiliriz. Buradan kahvemiz konuyor. Buradan suyumuzu koyuyoruz. Kapağını açıyoruz ve şurada şöyle bir tutma yerimiz var. Böyle su haznemiz var burada. Şöyle koyuyoruz. Böyle kapatıyoruz. Eğer içini temizlemek isterseniz şuradan bu şekilde yukarıdan çektiğimiz zaman aşağıdan da çıkıyor. Bu şekilde iç ünitesine ulaşıyoruz.
Şurada kırmızı düğme var. Buna basıp yukarı doğru kolu kaldırıp tutup çekmek gerekiyor. Evet, bunun iç aksamı bu şekilde çıkabiliyor. Yani çok tavsiye etmiyorum. Hani çıkarıp bunu temizlemek gerekiyor ama uzun süre kullanımdan sonra yapabilirsiniz. Yıkayıp suyla kurutup geri takabilirsiniz. Bunu çıkardıktan sonra zaten makine çalışmıyor. Bu şekildeyken ışıkları yanıp sönecektir. Tam yerine oturtup ittirip gene şuradaki kırmızı düğmeye basıp bunu böyle kapatıyoruz. Tam yerleşip yerleşmediğinden şöyle emin olabiliriz. Makine kapattı tabii kendisi. Tamam. Şu anda normal çalışma moduna döndü. Demek ki doğru takmışız. Yan kapağını da şöyle kapatıyoruz. Burayı kapatıp üstten bastığımız zaman kapanıyor. Bu şekilde kapatması da basit. Düğmeye basıyoruz, kapatıyoruz. Bazen su verebilir, bazen vermeyebilir. O kendisi temizleme modunda çalışıyor. Şunu sökme de var. Temizlemek için çevirerek söküyorduk sanırım. Şimdi yapmayacağım. Buradan kapattıktan sonra arkasından on off düğmesi var. Oradan da kapatabiliriz. Tam otomatik makinamız bu şekilde.